Merhabalar sevgili Burç T V takipçileri. Siz sevgili boğa burçları için Ocak ayı tarot kartlarımızı hazırladım. Bakalım sevgili boğa burçlarının tarot kartlarında Ocak ayı için neler çıkacak? Ben sırayla yine açılımlarımızı yapacağım. Ee, aşk, sağlık, kariyer, finansal durum, aile hayatı, aklımdaki kişi, bebek gibi konularda yine açılımlarımızı yapacağım. Bakalım neler çıkacak. Şimdi ben güzelce kartlarımızı ilk önce aşk için karıştırıyorum. Boğa burçlarının aşk hayatı için bakalım bu ay e, neler çıkacak. Şöyle güzelce karıştırdım. Aşk hayatı ile ilgili mücadele etmeniz gereken bir konu olacak. Sanki hani böyle e, biz küçük bir sorun olabilir, başka birileriyle e, bu ilişkiye giren başka biri, hani böyle o kötü manada üçüncü kişi değil de belki başka birilerinin yüzünden bir problem çıkabilir vesaire vesaire gibi, ama bu problemle mücadele ederseniz eğer kazanan kişi siz olacaksınız. Hani böyle kendi kendiliğinden düzelecek bir şey değil de savaşırsanız ve emek verirseniz düzeltebileceğiniz bir durum ve aşk hayatınızda e, hani böyle emeklerinizin karşılığını, meyvelerini toplayacağınız bir ay olacak sanki. E, yeni bir kısmetle karşılaşabilirsiniz. Eğer ki hayatınızda kimse yoksa yeni bir kısmetle, yeni biriyle tanışabilirsiniz, karşılaşabilirsiniz ve hayatınızda e, çok güzel bir yere gelebilir. Ama eğer ki sorunları olan bir boğa burcuysanız da e, verdiğiniz emeklerin karşılığını alamadığınızı düşündüğünüz noktada hayatınıza yeni biri girebilir ve eski kişiyi çıkartabilirsiniz. Yani hani böyle artık böyle bitme noktasında olan bir ilişkiniz varsa bence bu konuda da bitme kararı alabilirsiniz. E, mücadele ettim artık hiçbir şey istediğim gibi değil deyip bitirme kararı da alabilirsiniz ve e, yeni bir kişi girecek hayatınıza sanki. E, hayatınızda zaten hiç kimse yoksa yeni biri girebilir. Bu ay bir deneme yapabilirsiniz ama böyle çok e, aniden gelişen, çok tanımadan biriyle birlikte olursanız bu kişiyle tekrardan böyle hani e, ayrılma kararı sadece bir deneme gibi de yaşayabilirsiniz. Böyle hani kartlarımız biraz e, hem iyi hem kötü gibi, böyle kötü demeyelim, hayatımızdan çıkması birinin kötü değildir. Doğru kişi değilse hayatımızdan çıkması gerekir zaten. E, belki sizin için mutluluk öyle daha iyi olacak. Şimdi bakalım e, boğa burçlarının sağlık hayatı ile ilgili kartlarımızda neler çıkacak? Sağlıkla ilgili artık böyle e, spor yaptıysanız karşılığını göreceksiniz. Diyete başladıysanız artık vermeye başlayacaksınız. Kendinizi psikolojik olarak böyle olumsuz e, şeylerden dolayı etkilenmiş hissediyorsanız ve gerçekten emek verdiğiniz bir konu varsa psikolojinizi düzeltmek için artık böyle bu ay meyvelerini topladığınız, biraz daha kendinizi iyi hissettiğiniz, e, bir dönem olacak. Sadece bir konu var geçmişten gelen ve geleceği göremiyorsunuz. Acaba hani sağlık sorunumla ilgili bir problem yaşar mıyım? E, işte psikolojik olarak yaşıyor olabilirsiniz ya da bedenen bir şey yaşıyor olabilirsiniz. Acaba gelecekle ilgili e, yine aynı şeyleri yaşar mıyım? E, bu ya da bu yaşadığım şey büyür mü diye düşündüğünüz, endişelendiğiniz bir konu var sanki. O konuyla ilgili de olumlu bir gelişme yaşanacak. Sağlık konusunda böyle sanki hani e, şey, o endişe duyduğunuz şeyin sizin için hayır aslında kötüye gitmeyecek ya da kötü bile olmayacak, artık daha iyi olacak müjdesi gelecek. Sağlıkla ilgili güzel bir haberiniz çıktı. İnşallah herkes için sağlıklı güzel bir ay olur. Şimdi finansal ve maddi konular için kartlarımızı karıştıralım. Boğa burçları için maddiyat önemlidir. Ee, toprak grubu ve gerçekten hani para kazanmayı seviyor, para, e, güçlü olmayı seviyor. Kötü bir şey de değil bu kesinlikle. Keşke hepimiz hani böyle o kadar e, çalışkan ve parayı tutabilebilsek. Yani tutumlu manasına değil aslında ama cimri hiç değildir boğa burçları ayrıca. E, finansal ve maddi anlamda sanki sorunları olan bir boğa burcuysanız, özellikle bu ay içerisinde böyle bir sorunlarınızı artık e, geride bırakacaksınız. Borçlarınız varsa bu borçları ödeyebilirsiniz. Eğer ki işten çıkarıldınız, çıktınız, e, iş arıyorsanız yeni bir iş bulabilirsiniz. Böyle e, finansal maddi anlamda hep bir kutlama, yeni bir ev, araba alabilirsiniz. Miraslık bir konunuz varsa çözülebilir. Bakın kutlamalar arka arkaya gelecek. Hem işten güzel haber hem de böyle e, yatırımlık bir şeyiniz varsa sanki böyle hep üst üste gelecek. Yani hatta sorunları olanlar için sorunları çözdüğü gibi üstüne büyük kutlamalar yaşayacak. Böyle finansal ve maddi anlamda gerçekten çok güzel ve e, parayı elde tutan, yatırım için belki gelecek için ne yapmam gerekiyor bu parayla diye düşünebileceğiniz kadar birikim yapabilirsiniz. Çok güzel finansal anlamda güç çıktı. İnşallah öyle olsun. Çünkü dediğim gibi boğa burçları e, maddiyata önem verdiği için o yüzden işine de çok sahip çıkar, işini de geliştirmeye çalışır, para kazanmanın yollarını da arar ve bulur. İnşallah da istediği gibi olsun, gönlüne göre olsun. Ee, şimdi aile hayatıyla ilgili kartlarımızı karıştırıyorum. Bakalım aile hayatınızla ilgili kartlarınızda neler çıkacak. Aile hayatında güzel sürpriz bir haber gelecek. Ee, sizinle ilgili olabilir, çocuklar, eşiniz, aileden biri, anne babanız bilmiyorum ama çok güzel bir haber gelecek. Böyle e, ailede o haber alacak kişi eğitim hayatıyla ilgili olabilir, özel hayatıyla ilgili olabilir, sağlığıyla ilgili bir şifa haberi alabilirsiniz. Çok güzel ışıl ışıl parlayacak. Böyle hani bu kişinin emek verdiği bir konu. Aile içerisinde biri sağlıkla ilgili mücadele ediyorsa işte o, o konuda haber alacak. İşte birisi iş bulmak için çabalıyorsa iş bulacak. Ee, biri birlikte olmak, işte biriyle evlenmek vesaire istiyorsa o konuda haber alacak. Ama çok güzel bir haberle birlikte onun mutluluğu aile içerisinde yaşanacak ve bu çaba verdiği şeye tekrar devam edecek. Yani emeklerini bırakmayacak, devam edecek ve karşılığını kat kat fazlasıyla alabileceği bir dönem sizi sevindirecek aile içerisinde. Belki de sizsinizdir ailede bir şey için çok mücadele eden. Karşılığını aldığınız bir ay.
İnşallah olsun. Şimdi iş ve kariyerle ilgili kartlarımızı karıştıralım. Bakalım iş isteyen, kariyer, kariyerini geliştirmek isteyen bir boğa burcuysanız kartlarınızda neler çıkacak? Bunu aileden herhangi biri için de tutabilirsiniz. Sonuçta onların iş hayatı bizim de maddi ve manevi olarak aslında etkilenmemize neden oluyor. İş ve kariyer anlamında çok memnun olmadığınızı düşünüyorum bu kartlardan açılınca. Çok böyle memnun olmadığınız bir konu var. Maddi olarak tatmin etmiyor olabilir iş sizi ya da işte manevi olarak bir sorun yaşamış olabilirsiniz. İşten ayrılmış olabilirsiniz ama bu içerisinde bir e, tersi bir durum yaşanacak. Güçlenme çıktı. Yani iş arıyorsanız, işten çıkarılmışsanız iş bulacaksınız. Bu iş sizi çok fazla maddi olarak tatmin etmiyorsa zam alabilirsiniz. E, kariyer terfi beklediğiniz bir şey vardır, uzun zamandır alamıyorsanız işte bunun aldığı, bunu aldığınızı göreceksiniz ve bunun da heyecanıyla, bu güçle birlikte daha fazla emek vermeye başlayacaksınız iş ve kariyer anlamında. Ama e, eğer ki emek vermezseniz, emek kartı çıktı, emek kartından sonra bu çıkınca yani eğer ki emek verirseniz karşılığını alabilirsiniz ama bu elde ettiğiniz gücü, e, bir yeni işi doğru ve gerektiği gibi yapmazsanız e, pişman olabilirsiniz, mutsuz olabilirsiniz, istediğiniz e, sonrası işten çıkarılma olabilir gibi gibi kariyerinizle ilgili hani bir terfi verilir ama sonradan vazgeçilebilir eğer ki emek vermezseniz, ama emek verirseniz çok büyük bir güç bekliyor sizi. E, bence zaten boğa burçları hak ettiği kadar işe sahip çıkar bence. O yüzden çok tereddütte kalmıyorum. Şimdi e, bebek isteyen bir boğa burcuysanız bakalım bebek isteyenlerle ilgili kartlarımızda neler çıkacak? Bebek isteyenlerle ilgili direkt bakın aile kartı, şifalanma kartı çıktı ve büyük bir sürpriz haber. Bebek, e, siz veya ailenizden biriyle ilgili bir bebek haberi alma ihtimaliniz çok yüksek. Bir bebek haberi gelecek sanki, böyle ailece bir sevinç ama sanki bu beklenen, e, çok istenen biri ve hatta şöyle ki çok böyle kalbi kırılmış, üzülmüş, uzun zamandır bekleyişte olan biri olabilir ama çok sevinecekler bu haberle birlikte. Çok güzel bir haber. Bebek e, haberi var ve ama iç kalbi kırık bir kişiye, bir çifte gelecek bir bebek haberi bu. İnşallah Allah herkese sağlıklı, hayırlı evlatlar nasip etsin. Ee, şimdi kartlarımızı aklımdaki kişi için karıştıracağım. Bakalım aklınızdan bir kişiyi tutun. Bu eşiniz olabilir, çocuklarınız olabilir, bir arkadaşınız olabilir. Aklınızdaki kişiyle ilgili kartınızda neler çıkacak? Aklınızdaki kişiyle aranızda bir sorun yaşanmış. Çok büyük bir problem yaşanmış olabilir, çok büyük bir ayrılık yaşanmış olabilir, bir uzlaşım, uzlaşamama, şu anda birlikte olmadığınız bir durum olabilir. Ee, bir, bir sorun yaşanmış ama bu sorunlar en yakın zamanda e, geçecek. <clears throat> Hiçbir şeyi önemsemediğinizde, bıraktığınızda, kendi akışına bıraktığınızda çok çok fazlasıyla güçlenecek. İki taraf için de. Yani biraz da zamana ihtiyacı var. Sanki aklınızdaki kişiyle ilgili belki de şöyle aklınızdaki kişinin hayatıyla ilgili olumsuz bir şey yaşanmış olabilir. Bu kişi mutsuz olabilir, hasta olabilir, bir e, problemin içerisinde. Yani bir ateş bir şey yakıyor onun için. Yani bir, bir sorun yaşıyor olabilir. E, o zaman da öyle biri ise mesela çocuklarınız, eşiniz ya da işte bir arkadaşınızla ilgili tuttunuz. Bu kişinin hayatıyla ilgili büyük bir güçlenme, her şeyi akışına bıraktığı anlarda böyle hayat ona e, tekrardan böyle şans verecekmiş gibi o döngüsü değişecek. Güzel gelişmeleri olacak. E, iki türlü de yorumlayabilirsiniz. İkinizin arasındaki bir ilişki gibi düşünürseniz bu ilişki bir sorunlu bir ilişki bence. Bir probleminiz var ama bu problemi atlatacaksınız ve e, çok güzel bir ilişkiye doğru gidecek aklınızdaki kişiyle ilgili. İnşallah e, her şey çok güzel olur sizler için e, bu, bu ayda. Dilediğiniz her şeyin gerçekleşebildiği, e, hayallerinizi gerçekleştirebileceğiniz bir ay olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.